Merhaba değerli arkadaşım. Belki de bu işlediğimiz konuların içerisindeki en önemli konulardan bir tanesi ISO 22000 gıda güvenliği konusunu ele alacağız bu dersimizde. Bir kere her şeyden önce neden ISO 22000 gıda güvenliği konusu, onu bir dile getirelim. Her şeyden önce bir gıda ürünün veya gıdaya kontak eden ambalaj malzemesinin farklı üretim ya da proses aşamalarında olabilecek hataların ve bunların yol açabileceği potansiyel sağlık tehlikelerinin belirlenmesine, aynı zamanda bir tehlikenin nihai ürüne geçmesinin önlenmesi için gerekli faaliyetlerin yapılmasına ve bu faaliyetlerin etkili bir şekilde uygulamaya konulduğunu takip etmeye yarayan bir sistem olduğu için bizim ISO 22000 Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi'ne ihtiyaç duymuşluğumuz söz konusudur. Bu anlamda ana fikir tarladan çatala emniyetli ve sağlıklı gıda üretimini sağlayan entegre bir sistem kurmaktan geçecektir. Özellikle gıda işletmelerimizin olmazsa olmaz yapılanmalarından bir tanesi. Öncelikle ISO 22000 gıda güvenliği konusuna nasıl geldik? Tarih neyden tekerrür etti? Neler yaşandı? Bir bunlara göz atalım isterseniz. İlk defa 1959 senesinde NASA'nın uzaya göndereceği astronotların orada tüketeceği gıdalardan yola çıkıyor her şey. Evet, bu insanlar uzaya gittiklerinde kimse istemez ki açlıktan öldüler diye. O yüzdendir bunun bir şekilde bertaraf edilmesi gerekiyordu. O yüzden de gıdanın bir uzay mekiğinin içerisinde bir oksijen olmayan ortamda nasıl bozulmadan saklanabileceği, hatta ve hatta hiç bozulmadan saklanabilmesinin garanti altına alınması konusuyla ilk gıda güvenliği konuları gündeme gelmeye başladı. 1963 senesinde Codex Alimentarius dediğimiz anayasası yayınlandı ve ilk HACCP prensipleri ortaya çıktı. HACCP prensipleri biliyorsunuz ki İngilizce açılımından yola çıktığımızda Hazard Analysis Critical Control Point anlamına gelen kritik kontrol noktalarının analizi anlamında Türkçeleştirilmiş bir yapıya sahiptir ki bu prensipler ilk yapı taşlarını oluşturmuştur. 73 senesinde NASA ve Pillsbury grubunun astronotlar için sıfır hatalı gıda üretimi programı gene gündeme gelmiş ve daha derin çalışmalara girilmiştir. 85 senesinde Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilim Akademisi'nin gıda tesislerinde HACCP yaklaşımının benimsenmesi yönünde artık öneriler gündeme gelmiş ve iş giderek kanunlaşma aşamasına doğru gelmiştir değerli arkadaşım. 93 senesinde nihayetinde HACCP prensiplerinin Avrupa Birliği kanunlarına girişi söz konusudur ve 96 yılında HACCP'in Avrupa'da zorunlu hale getirilmesiyle olay dünyada giderek çığ gibi büyümeye başlamıştır.